Babam asker. Bayağı Ankara'da, Erzurum'da falan, Erzincan'da yaptıktan sonra emekliliğini İstanbul'da annemin Çekmeceoğlu'ndan buraya yerleşmeye geldik işte. yetmiş altı yıllarında falan. Ben Kütahya doğumluyum. Ben Simavlı olarak, biz Kütahyalı demiyoruz, Simavlı deriz kendimize. Öyle doğumlu geldik. Annemin e, annesi Selanikli, babası Bulgaristan göçmeni. Anne Çekmece doğumlu. Yani onun annesi de Çekmece doğumlu. Yani Lüleburgaz'dan gelmişler ama Çekmece doğumlu, yani Çekmece'nin yerlilerinden. on bir yaşında İstanbul Küçükçekmece'ye geldik. İnsanlık vardı, her taraf yemyeşildi, herkes birbirini tanıyordu. Böyle bir dostluk, her şey vardı yani, bir komşuluk. Şu anda onlar yok oldu, gitti yani. Cennet Mahallesi'nden e, çıkardım, yürürdüm şeye, mal almaya giderdim İstanbul'a. Buradan aşağı kadar otuz otuz beş esnafla oturur konuşurdum yani, sohbet ederdim. Çok güzel bir safi yeriydi. Yani millet e, şimdi nasıl yazlığa gidiyor, Küçükkuyu işte Bodrum, Marmaris, Antalya. O zamanlar kimse oraya gitmezdi. Biz Küçükçekmece Cennet Çaybaşı'nda bile göle girerdik. Yani Florya'ya giderdi millet, şey yapardı. Biz eniştemin teknesi vardı. Ondan sırf denizdeydik. Bütün yazımız denizde geçerdi. Mesela biz iki kardeş, üçte teyze oğullarım vardı. Onlarla beraber her gün beraberdik yani. Yani bir ekmek bile çok güzeldi yani. Çok tadı lezzeti vardı. Yüzerdik, sabah çıkardık, balık tutardık. Balığımızı akşam deniz suyuyla ayıklar, öyle ızgara yapar yerdik. Karpuz alırdık, karpuzu tekneden sarkıtırdık soğusun diye. Alırdık onu denizde, acıktık mı onu yerdik. Ama bu kumsalda, iç kumsalda, Florya şeyde hep oralarda sabahtan akşama kadar denizdeydik. Bütün günümüz öyle geçerdi. Uçakları sayardık. Çok güzeldi. beş dakikada bir <laughs> uçak gelirdi orada. Denizin ortasında olup da uçaklar çok güzel inerdi Florya'ya. Arka arkaya. Ha, üstümüzden geçerdi bazen böyle biraz daha uzak mesafeden ama harikaydı. Görürdük yani her şeyi. Atatürk'ün köşkünü. Gezmek çok güzeldi. Yeşillik, her şey vardı. Gençlik zamanları e, çok güzeldi. Arkadaşlık vardı, mahalle şeyi vardı. Ekmeğe salça yağı diyorlar ya, onlar vardı yani. Kimin kapısına gitsen, arkadaşını çağırmak için kapıyı çaldığın zaman annesi içeri alırdı, bırakmazdı. Bir şeyler yedireyim, içireyim, şey yapardı. Herkesin kapısı açıktı. Çok güzel oyunlarımız vardı. Belki güzel oyuncaklarımız yoktu ama telli arabalarımız vardı. Plastik şeylerimiz vardı. Yani lastik çevirirdik.
Böyle bir yaşam vardı, güzeldi, eğlenceliydi. Saklambaç oynardık. O zamanlar bir kahveye ben büyüklerimden bir şey öğrenmek için giderdim. Yani onların anlatıları, onların hayat görüşleri, onların böyle şeyleri çok farklıydı. Onlardan bir şey kapmak, bir şey öğrenmek isterdim. Çok güzel şeyler anlatırlardı. Belki paramız yoktu, mutluluğumuz, huzurumuz vardı. Belki şeyimiz yoktu ama arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, akrabamız vardı. Pantolonumuz, ayakkabımız Sümerbank'tan alırdık bunları. Babam öyle asker emeklisi olduğu için öyle üç sene, beş sene giyerdik. Öğretmenlerim de öyleydi. Gerçekten çok saygıdeğer insanlar vardı. Aynı takım elbiseyle üç beş sene giyerdi aynı ayakkabıyla. Ama saygı duyardık, titrerdik. seksen yedide buraya geldim ben esnaflık. Zorluklar çektik ama bir esnaflıkta da bir güven vardı. Mesela mal alacağın zaman adam getirdi malını bırakırdı. Bir kağıt yazardı, çeker giderdi. Hani abi paranı al, toplardın parasını ve parasını almaya gelmezdi. Şimdi ama öyle değil yani. Tabelacıydım ben. Fırça sanatkarıyım. Resim yaparım. Ondan sonra işte e, o işten şey yaptık, e, pet shop'a döndük. Güzel kuş üretirim, kuş şampiyonluklarım, derecelerim var. Federasyonda hakemlik yapıyordum. dört seneden beri onu da bıraktık. Şimdi kuş oyuncakları yapıyorum. İşte kedi oyuncakları yapıyorum böyle. E, bir firmaya veriyorum. Onlar da yurt dışına satıyorlar. Böyle bir geçinme şeyinde işte oyuncaklar aldık bilmem ne, böyle geçinmeye çalışıyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz. O gölde çok kuş peşine düşerdi. Kuğular vardı, kara ördekler vardı. Abim çok avlardı o zaman, avcıydı. Kara ördek avlardı, kuğular vardı, güzel hayvanlar vardı. Ama şimdi bilmiyorum, sağ, kuğu hiç göremiyorum ben bayağıdır. O balık mesela çekmeceden biz teyzeoğluyla teknenin aç eniştem benim balıkçı Küçükçekmece'de. Köprünün yan tarafında Ada diye bir yer vardı. Orada bütün balıkçılar oradaydı. Eski çekmecenin yerli balıkçılar. Mesela gölün o çekmece köprüsünü geçtikten sonra kaşık atardık. Böyle böyle turnalar yakalardık. Sonra kardeşimle derede pisi balıkları yakalardık böyle. Dere bile çok güzeldi mezbanın olduğu zamanlar. Komşunun bahçesinden elma, erik, incir, ceviz, kiraz bile vardı, vişne vardı daha çok. Ve eriğin envai çeşidi vardı. Çok güzeldi. Şimdi onların hiçbirini bu çocuklar çok ne oynayacak alanı var ne bilmem nesi var, hiçbir şeyleri yok. İlkokulda çubuk, Cinali gibi resimler çizerdim. Sonra onu geliştire geliştire bu Tom Mix Texas şeyi var, hala hastalığım var. Akşamları grupları üyeyim, oradan yayınlıyor. Onları hala okuyorum severek. Oradan o çizgi sanatından işte ben de Ali Recan'la falan tanıştım. Suat Yalaz'la bilmem neyle. Oradan bayağı bir şeyler etkilendim, öğrendim kendi kendime. Sonra işte dedi bakkal bir tabela yazar mısın? Fırça şeyi yok.
Boyalar aldık, bilmiyoruz. Öyle öyle onu da geliştirdim. Bayağı bir fırça sanatkarı oldum. Ben fırçayla bir cam yazardım. Altın yaldız, altın varak, gölgeli, bombeli. Ondan bir hafta gezerdim. Bir tabela yaptım, on beş gün gezerdim. Saçtan tabela yapardık. Bir hafta gezerdik ama teknoloji ilerleyince, bu makineler çıkınca bu sanatın da temsilcileri bayağı yok oldu gitti yani. Süleyman Turan'la da ben tanıştım. O da güzel bir çizerdi. Basın yayın ressamları vardı. O derneğe ben üye olmuştum. Cağaloğlu'nda. Ee, Suat Yalaz, işte Karaoğlan'ın çizeri. İşte Süleyman Turan. Tanımadığım bir sürü kişi vardı. İsimlerini şimdi hatırlayamıyorum ama güzel bir insan ama bir çevrede de böyle bir geliştirmek istedi çizgi sanatını ama ileriye gidemedi. Küçükçekmece çok güzel bir yerdi. Ama şimdi her taraf betona bulandı. Komşuluklar, şeylikler kalktı. Yani ne bileyim, daha böyle şey olmasını istiyorum. Cıvıl cıvıl böyle yakınlaşma, insanların birbirine yardımsever olması istiyorum ama her şey değişti. Ya dışarıdan gelenlerin etkisi, başka kültürlerin bize dayatmasından mı artık herkesin şeyleri değişti yani, farklı oldu. Eskisini istiyorum. Başkanımdan burayı eski çekmece yapmasını istiyorum.